Biraz açık konuşalım. Birbirimize karşı ciddi olalım. Belki bazılarımızın aklına gelebilir. Soru sorabilir. Adam diyebilir ki ya zaten her tarafta cami var. Yani adım atsan adım başına cami var. Kafana artık ezan vakitlerinde ezan okunurken hangi imamı takip edeceğimizi bilmiyoruz. Çünkü hepsinin sesi birbirine giriyor. E kardeşler, eğer bu camiler vazifelerini yapıyor olsalardı, bugün dünyada kendini İslam'a nispet eden insanların hali bu mu olurdu Allah için? Yani şöyle bir bakın dünyaya bakalım. Dünyada kanı en ucuz olan insanlar kimler? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti. Amerika'nın canı sıkıldığında uçaklarını kaldırıyor, istediği ülkeyi bombalıyor. Rusya'nın canı sıkıldığında uçaklarını kaldırıyor, istediği ülkeyi bombalıyor. İran'ın canı sıkıldığında uçaklarını kaldırıyor, istediği ülkeyi bombalıyor. Müslümanların yapabileceği bir şey var mı peki? Müslümanların yapabileceği bir şey yok. Niye Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinin kanı bu kadar değersiz? Yani bakın Avrupa'da bir araba bir köpeğe çarpsın, 20 tane manşet atılıyor o gün. Niye? Bir köpek öldüğünden dolayı. Denizin kıyısına vuran fok balıklarından dolayı o gün 50 tane manşet atılıyor gazetelere. Niye? Efendim fok balıkları denize vurmuş, denize kimyasal atıklar atılıyormuş. Bu denize atılan kimyasal atıklardan dolayı balıklar ölüyormuş. Bir tane firma hayvanlara zulmedip onların kürkünü biraz onlara eziyet ederek çıkarıyorsa ki bu İslam'a göre yasaktır. Biz de elbette ki buna karşıyız. Dünyada eylemler yapılıyor, protestolar yapılıyor. Niye efendim? Ayının kürkü sökülürken ayıya eziyet edilmiş, ayının sesi yüksek çıkmış. Suriye'de her gün yüzlerce çocuk ölüyor. Yemen'de her gün yüzlerce ehli sünnetten insan ölüyor. Irak'ta her gün her tarafta bomba patlıyor. Amerika'nın, Rus'un, Fransa'nın, İngiltere'nin uçakları Müslümanların üzerine bomba yağdırıyor. Veya kendini İslam'a nispet eden insanların, daha doğru bir ifadeyle, üzerine bomba yağdırıyor. Eğer bu camiler vazifelerini yerine getiriyor olsaydı, bu memur gibi devletten aldığı maaş karşılığında 5 defa günde sadece eğilen kalkan imamlar vazifelerini yerine getirseydi, bizim gençlerimizi, bizim ümmetimizi uyandırsaydı, hakkı onlara hak olduğu gibi anlatsaydı, dişlerinizi fırçalayın, ağaçlara su verin, kapınızın önüne çöp koymayın gibi daha 1000 sene sonra anlatılması gereken meseleleri değil de Müslümanı Müslüman yapacak, Müslümanı Allah'ın rızasına eriştirecek, ebedi cennete kavuşturacak, cehennem azabından koruyacak şeyleri anlatmış olsalardı, bugün bu ümmetin hali böyle olmazdı. Avrupa'da kiliseler görevini yaptığından dolayı bakın Avrupa'nın hali nasıldır? Amerika'da kiliseler görevini yerine getirdiğinden dolayı bakın Amerikalıların hali nasıldır? Lakin İslam ümmetinde Adına cami denen, devlet dairesi gibi sabah kapısı açılan, akşam kapısı kapatılan, insanların oraya cumadan cumaya toplanıp imamın sadece eline tutuşturulan kağıtta ne yazdığını bile bilmediği, 15 dakika önce şöyle bir göz atıp ondan sonra oraya dinini öğrenmeye gelen insanlara okuduğu kağıtlarla elbette ki bu ümmetin hali böyle olur. Biz mescitler derken, camiler derken devlet dairesi olan, tapu dairesinden, su dairesinden, elektrik dairesinden farkı olmayan ve insanların içerisinde aldatıldığı yerleri kastetmiyoruz. Biraz önce konuşmamın başında da söylediğim gibi içerisinde Allah'ın ayetleri okunan, Diyanet'in ellerine tutuşturduğu kağıtlardaki saçmalıkların değil, Allah'ın ayetlerinin okunduğu mescitleri kastediyoruz. İçerisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinin okunduğu, insanlara doğrunun anlatıldığı şeyi istiyoruz. Kardeşler şöyle düşünün. Diyelim ki sizin binanızda yangın çıkmış. Bina alev alev yanıyor. İçeride çocuklar var. Kadınlar var. Biraz daha yetişilmese kıyamet kopacak. Bütün sevdikleriniz orada ölecek. İmam Efendi'nin bir tanesi de sizin binanızın önüne geldi, ellerini de önüne bağladı. Kafasına da kavuğunu taktı. Başladı size anlatmaya. Müslümanın dişleri temiz olmalıdır. Müslümanların beldeleri yeşil olmalıdır. Müslümanlar kapılarının önüne çöp koymamalıdır. Müslümanlar ticaret yaparken ahlaklı olmalıdır. Doğru. Bu söylediklerinde yanlış olan bir şey var mı? Yok. Dişimiz de temiz olsun, kapımızın önünde ağaç da olsun, kapımızın önüne çöp de koymayalım. Eyvallah. Ama siz bu adamı emin olun öldürürsünüz. Adamın boğazına yapışırsınız. Arkadaş dersiniz, içeride benim çocuğum yanıyor. İçeride benim karım yanıyor. Eğer bir hayrın olacaksa, bir faydan olacaksa ey ümmeti Muhammed elinize bir kova su alın. Şu binadaki yangını söndürün. İnsanlara bunu söyle. Tamam, bu söylediklerin doğrudur ama söylediklerinin zamanı değil.